Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Serkan. Bugün sizlerle birlikte, yani sizlere göre hangi oyun videosu istiyorsanız onu yoruma yazın. O videoyu çekeceğim. Arkadaşlar lafı uzatmadan oyunlara geçelim. Geldim arkadaşlar, oyunlar böyle. Şimdi çoğunuz güldünüz. Ha, malın oyununa bak hele. Vay, hiç oynuyor. Arkadaşlar aslında benim çok oyunu var ama hepsini sığdırmadım buraya. Arkadaşlar bir, iki, üç, dört. Burada dört tane oyunum var. beş, altı, yedi. Bir de bu, bir, bu konuşamadım. Bu iniyor sekiz. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar bundan he, bir dakika. Bunların hangisini istiyorsanız bana yorum atmayı unutmayın. Yani aşağıdan yazmayı unutmayın. Lan kapat şunları. Arkadaşlar ilk sesli videom olduğu için heyecanlıyım. Heh. Bak arkadaşlar, birincisi Wolfteam. Sevdiğim bir oyun. Bilmeyen yoktur. Türk Türkiye oynuyor. Euro Truck Simulator iki tır simülasyonu. MotoGP iki motor yarışı. Bunu niye yazdım lan ben? Counter. Assassin's Creed dört Black Flag, Black Flag, Minecraft, Metal Gear Solid dört, The Pan Phantom Pain. Sevdiğim bir oyun. İsterseniz göstereyim. Hatta vazgeçtim. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.